Allah'ın indinde niyet çok önemli. Niyetinizi ne için aldığınız çok önemli. ALLAH Azze ve Celle diyor ki benim katımda niyet ya hep ya da hiç. Yani ya hep benim için olacak ya da yapmayın daha iyi. O yüzden mesela diyelim niyetinizi aldınız, bir yere gidiyorsunuz, bir arkadaşınıza gidiyorsunuz ama bir arkadaşınıza giderken oraya yakın bir yerde işim var onu da yapayım diyerek çıkıyorsanız o zaman o Allah rızası için ya da o kişi için olmuyor. Bir camiye gittiğinizde, yani gitmek istediğinizde o yolu yürürken bile Allah rızası için değilse, yani beni görsünler, ben camiye gidiyorum ya da ben yalnızca ibadetimi yapmak için gidiyorum dediğinizde Allah'ın rahmeti orada tecelli etmiyor. Bir hacca gittiğinizde, bir anne ve babanızın yanına gittiğinizde farklı farklı niyetler işliyor. Yani hacca gittiğinizde bile eğer yalnızca insanlar ben hacca gidiyorum diye o niyetle çıktığınızda, yani Allah'ın rızasını gözetmediğinizde o zaman orada da Allah'ın rahmeti tecelli etmiyor. Bir babayın annenin yanına gittiğinizde onlar soruyor, diyorlar ki neden geldin? Siz diyorsunuz ki işte ya işte burada belediyede işim vardı, sana da geçtim, uğradım. Yani kendileri için olmadığını gördükleri zaman üzülüyor insan. Bizler de öyle değil miyiz? Çocuklarımız ya da arkadaşımız başka bir iş için yani yanımıza, yakınımıza geldiğinde ama bize de o niyetle girdiğinde, yani geldiğinde bizim için gelmediklerini anlıyoruz. O yüzden niyet çok önemli. Özellikle Allah katında Allah rızasını gözeterek yaptığın niyet Allah'ın rahmetinin tecellisine sebep oluyor.